Biliyorsunuz biz bu programları yaptığımız için izleyicilerden de çokça soru alıyoruz. Şimdi ben mesela bir tanesini seçtim ki bu aynı zamanda birçok izleyicinin sorusu ve sizin de bu soruya farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağınızı biliyorum. Şimdi izleyici şunu sormuş. Hem DASK'ım var diyor hem özel konut sigortam var. Ancak ikisi de çok düşük kalıyor. İnşaat maliyetleri çok arttı. Teminatlar yükselecek mi diye sormuş. Şimdi belki bugün zorunlu deprem sigortasının yapılmaması gerekçeleri, gerekçesi olmaz ama gerekçelerinden belki bir tanesi de verilen temin, teminatların düşük olması olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu soruya bir cevap alalım sizden.
Ee, Noyan Bey, doğru e, söylediğiniz bir kısım olabilirse de biz bunu şey de yaptık zaten. E, hemen e, bu şeyi fark ettik, düşük kaldığını fark ettik ve e, ciddi bir çalışma yaptık, bitirdik. E, kamu şeyde sunduk e, resmi makamlarımıza. Hatta ve hatta işte bugün yarın onaylanmasını bekliyoruz. E, iki katına çıkarıyoruz. E, üç bin, e, üç bin otuz altı liraya çıkacak metrekare başına teminat. E, ama izleyicilerimiz de şunu bilsinler, şey tarafında, ihtiyari tarafta bir limit yok aslında bildiğim kadarıyla. Hani sigorta şirketlerinin
İhtiyari derken yani şeyi söylüyorsunuz, zorunlu deprem sigortasının üstü olan konut paket poliçelerini.
üstüne. E, doğru söylüyorsunuz, aynen öyle. Üstünü kastediyorum. Orada sigorta şirketlerinin iştahıyla ilgili bir konu olabilir belki. Belli bir limitte tutmaya çalışıyorlardır ama Noyan Bey, şeyi de unutmamak lazım. Biz hani üç bin lira ödüyoruz ama aslında baktığınızda e, Türkiye'de bir standardı yakalamak adına e, sigorta primlerinin, dolayısıyla mecbur, mecbur yaptığınız bir sigortayı metrekare başı altı yedi bin liralara çıkardığınızda ödeyecek poliçe başına ödenecek rakam e, bin liraları, bin beş yüz liraları geçiyor.
Doğru.
Dolayısıyla e, biz hani mecburi bir e, sigorta olduğu için bu belli bir kademede tutup üstünü artık sigortalımızın e, talebine bırakmak tarafındayız. Dolayısıyla biraz o yüzden görece düşük gibi. Ama bu dönemde e, bizim tam şu an işte zaten şey yenileme revizyon e, dönemimiz e, teminatlarda e, bir revizyon yapıyoruz. E, sanıyorum bir haftaya hayata geçmiş olur ya da bu ay içinde hayata geçmiş olur. E, metrekare başı üç bin on altı lira olacak. Ve şeyde de e, toplam teminatta da altı yüz kırk bin liraya çıkıyoruz. üç yüz yirmi bin liradan altı yüz kırk bin liraya çıkıyoruz. O da görece tatmin edici bir rakam olacak.
Yani ortalama yüz metre bir e, konutun bugünkü teminatı yüz elli bin lira civarında değil mi yanılmıyorsam?
E, mevcut da şu anda öyle.
Mevcutta.
Evet, üç yüz tabii üç yüz lira çıkacak ama bu inşaat, hep söylüyor, söylüyorum, bu da inşaat yapım maliyeti.
üç yüze mi çıkar, çıkacak?
Bu da yetmiyor olabilir. Doğrudur, vatandaşlarımız haklıdır. Şeyleri e, orada şey yapmalarını rica ediyoruz gerçekten. E, ihtiyari konut poliçelerini de yaptırsınlar. Çünkü biz zorunlu tarafta belli e, şeyimiz var. E, amaçlarımız herkese e, yapıp ulaşabileceği bir sigorta olması e, sebebiyle herkes için zorunluluğu çok yukarılara taşıyamıyoruz. Ama sigorta bilinci olan e, vatandaşlarımız lütfen ihtiyari taraftan sigorta şirketlerinden bu ihtiyaçlarını karşılasınlar.